Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Rusya ile başlayalım. Rusya'da Devlet Başkanı Vladimir Putin, Savunma Bakanı Sergey Shoigu ve Donanma Komutanı'nın katılımıyla Petersburg'da Rus Donanma Günü geçit töreni düzenleniyor. Bugün Rusya'da Donanma Günü geçit töreninin konuk kürsüsünde Rusya-Afrika zirvesine katılan Afrika liderleri de dikkat çekiyor. Ana deniz geçit töreninin her yıl Temmuz ayının son pazar günü Donanma Günü onuruna yapıldığını da hatırlatalım. Rus donanmasının Kuzey Filosu tarafından geçit töreni düzenleniyor. Rus lider Vladimir Putin burada şunları söyledi. Asıl amacımız ana vatanı korumak. Rus filosu zapt edilemez bir kale olarak düşmanın önünde birden fazla kez durdu iddiasında bulunuyor. Putin her zaman olduğu gibi kendi halkına gaz vermiş durumda. Geçit töreninden çeşitli görüntüleri de görmektesiniz. Bu yıl 45 gemi, tekne ve denizaltı tören sırasında yelken açmış durumda. Geçit törenine yaklaşık 3000 asker katılırken Afrika liderlerinin büyük çoğunluğunun Rusya'daki geçit törenine katılmadığını da not düşelim. Bazı iddialara göre sadece 4 Afrika liderinin bu geçit törenine katıldığı ifade edilmiş. Onlardan zaten bazılarının da kendi ülkelerinde darbe yapan cuntacılar olduğunu biliyoruz. Yine Ukrayna topçusu güney yönünde Rusya'ya ait Buk hava savunma sistemini imha ettiğini ifade ediyor. Rusya ise Batı silahlarını vurmaya devam ediyor. Ukrayna'ya verilen M2A2 Bradley zırhlı aracı Robotine bölgesinde Brat koruma kitiyle imha edildi. Peru'ya gidiyoruz. Peru'nun başkenti Lima'da Bağımsızlık Günü kutlamaları kapsamında askeri geçit töreni düzenleniyor. Törenden çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Peru ordusundaki eski ve modern silahların sergilendiği törende yıllar öncesinden kalma sistemler de bu törene katılım sağladı. Törene Peru Devlet Başkanı Dina Boluarte de bizzat katılım sağlarken Peru halkı Bağımsızlık Günü'nü kutluyor. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve MİT'e ait SİHA'larında PKK'yı vurduğu ifade edilmiş YPG-PKK terör örgütüne ait bir karargahın vurulduğu yönünde bölgeden görüntüler paylaşılıyor. Nijer'le ilgili yeni gelişmeler var. Daha doğrusu yeni görüntüler var. Bugün 30 Temmuz'da Anadolu Ajansı tarafından görüntüler paylaşılmış. Halk bir kez daha sokağa iniyor. Rusya yanlısı gösteriler düzenlendi. Nijer Cumhurbaşkanı Muhammed Bazoum'un darbeyle devrilmesinin üzerinden 3 gün geçti. Askeri juntanın çağrısıyla sokağa çıkan darbe destekçileri başkent Niamey'de gösteri düzenliyor. Gösteride bazı eylemcilerin Rus bayrağı taşımasına dikkat çekmiş durumda. Wagner askerlerin önümüzdeki saatlerde Nijer'e gelmesi de bekleniyor. Rusya'nın Afrika'daki etkisi her geçen gün güçlenirken bilindiği gibi bugün Afrika Birliği toplantısı yapılıyor. Bu bağlamda Fransa'nın Afrika Birliği'ne çağrıda bulunduğu, Nijer askeri müdahale teklif ettiği yönünde de iddialar var.
Filistin direniş grupları Mısır'ın başkenti Kahire'de genel sekreterler düzeyinde toplantı gerçekleştiriyor. Mısır'ın arabulucu olmaya çalıştığı ifade edilmiş. Aslında geçen gün Cumhurbaşkanı Erdoğan iki farklı grupla Hamas ve Abbas cephesiyle görüşme gerçekleştirmişti. Ardından Mısır'da bir toplantı yapmaya karar vermiş durumda. Azerbaycan Mayın Temizleme Ajansı ANAMA, Azerbaycan tarafından işgalden kurtarılan Ağdam ilinde Ermeni teröristlerin döşediği mayınları temizlemeye devam ediyor. Bölgeden de görüntüleri görmektesiniz. Yine Moskova'nın en işlek caddelerinden birisine daha drone saldırısı düzenlendi. Ukrayna'dan yaklaşık 800 kilometre uzaklıkta olan Moskova'nın aslında savaştan etkilenmeyeceği algısı vardı. Bu algı yerle bir olmuş durumda. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı ise bu olayı doğrulamıyor. Onlar 44 drone'un da düşürüldüğünü iddia etmiş. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Ukrayna'nın Moskova bölgesine insansız hava araçlarıyla saldırı girişimi yaptığını ifade ederken bu saldırı girişiminin engellendiği duyuruldu. Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin ise sosyal medya hesabından konuşuyor. Ukrayna'nın İHA'larla düzenlediği saldırı girişiminin engellendiğini ancak düşen dronların Moskova'daki bazı kulelere çarparak hasara neden olduğunu, ölü ve yaralı bulunmadığını bildiriyor ki görüntüler vurulmuş gibi duruyor fakat yine de iki tarafın da açıklamasını aktarmış olduk. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in müşaviri Hikmet Hacıyev, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Birleşmiş Milletler tarafından görevlendirilen ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen medya mensuplarını ağırlıyor. Brezilya'da Baykar'dan ürün alan ülkeler ailesine katılıyor. Brezilya'dan üst düzey bir heyet Baykar'ı ziyaret etti. Brezilya'nın İHA ve SİHA alım programı yürüttüğünü de not düşelim. Her ne kadar Türkiye'de gıda enflasyonu daha yüksek olsa da dünya medyasından bir haberi görmektesiniz. Gıda enflasyonu 1. sırada Venezuela, 2. sırada Lübnan, 3 Arjantin, 4 Mısır, 5 Türkiye, 6 İran, 7 Pakistan, 8 Macaristan, 9 Nijerya, 10 Polonya şeklinde liste devam ediyor. Terör örgütü YPG PKK'ya bağlı sözde öz yönetimin 2005 ila 1998 arası doğmuş kişilerin zorla terör örgütüne katılması için askeri kamplara alınacağını duyuruyor. Dolayısıyla halkın bölgeden kaçmaya çalıştığı yönünde de haberler paylaşılmış. Ukrayna'nın karşı saldırısının başarısız olması Batı silahlarını bir kez daha sorgulatmış durumda. Yunanistan medyasında şu haber paylaşılıyor. Avrupa'nın yetersiz silah sistemleri ve uzun menzilli füzeler sorunu var. Dolayısıyla Yunanistan'ın Türk tehdidinin insafına kalmış olduğu ifade edilmiş. Avrupa devletleri mevcut füzelerin üretimini arttırmayı, yeni füze tasarımları geliştirmeyi ve bu bağlamda hızlı bir çalışma için çeşitli iş yükünü paylaşmaya amaçlayan 3 yönlü bir strateji izlemelidir ifadesini kullanmışlar. Avrupa'nın kısa menzilli silah sistemleri ve füze sorunu olduğu ifade ediliyor. Avrupa'nın yetersiz uzun menzilli saldırı cephaneliği de var. Dolayısıyla yeniden sermaye lazım ifadesi kullanılmış. Uzun menzilin anlamı saldırı silahının kullanıldığı coğrafi bağlama bağlıdır. Örneğin terimin Avrupa bağlamında Asya Pasifik bölgesinden farklı bir anlamı vardır değerlendirmesi yapılırken.
Kısacası Yunanistan, Türkiye'de çeşitli noktalara vurabilecek füzelere sahip olmadığını iddia ediyor. Yunanistan'ın acil eyleminden bahsedilmiş. Yunanistan, Türk tehdidinin insafına kaldığı ifadesi kullanılıyor. Şunu yazmışlar: ülkemizin Türk tehdidinin insafına kaldığı, aynı zamanda Ege'deki adalarımızın Küçük Asya'nın Türk kıyılarına çok yakın olduğu için kendine özgü bir coğrafyaya sahip olduğu sonucuna varılıyor. Zaten zorunlu olan uzun menzil sistemlerin edinmesinin ötesinde daha da kısa sistemlere de ihtiyacımız var değerlendirmesini yapmışlar. Adalar ve Meriç'te cephane, yakıt, gıda rezervlerinin bundan böyle Yunanistan anakarasına iletilmesi için Yunanistan'da yeni bir hat oluşturulması, özellikle Patriot uçaksavar füze sistemlerinin tedariğine odaklanmalıyız. Çünkü değerlendirmelerimiz Türklerin çok sayıda insansız hava aracıyla hava savunmamızı vurmak için hamlede bulunacağıdır. Yine Türkiye'ye karşı elektronik harp sistemlerini almalıyız ifadesini kullanmışlar. Ukraynalılar için MPS'in anti-tank Javelinlerle birlikte kullanılması operasyonun gelişmesinde önemli bir rol oynadı. Rus kara kuvvetlerine, Rus hava kuvvetlerine karşı Ukrayna böyle üstünlük elde etti ifadesi kullanılırken Yunanistan'ın da bunlarla donatılması gerektiğini ifade etmişler. Son olarak şunu yazıyorlar. Son olarak ülkemiz Tayfun füzesiyle birlikte Türklerin izinden giderek 600 kilometre menzilli karadan karaya uzun menzilli füze sistemlerine sahip olmalıdır değerlendirmesi yapılmış. Yunanistan'da Korgeneral Kampouridis konuşuyor. Türk tehdidi ile başa çıkmak caydırıcılık mı, yatıştırma mı şeklinde. Aslında son dönemlerde olanın sadece bir oyalama oldu. Bu bağlamda Yunanistan'la Türkiye arasındaki ilişkilerin hiçbir zaman normalleşemeyeceğini, Yunanistan'ın yeni silahlar özellikle hava kuvvetleri filosu tamamlanana kadar Türkiye'de sakinlik dönemi içerisine gireceği ifade edilmiş. Rus medyası Hindistan'a tepkili. Hindistan, Rus S-400 savunma sistemine çok benzer hava savunma sistemi geliştiriyor. 2,5 milyar dolara mal olacak ve şimdiden ileri bir geliştirme aşamasında olduğu ifade edilmiş. Uzun menzilli 400 kilometreye kadar hava savunma sisteminden bahsediyoruz. Hindistan'ın Rus S-400'ü klonlayıp klonlamadığı tartışma konusu olmuş durumda. Kaynaklara göre Hindistan uzun menzilli hava savunma sistemi gibi özellikle S-400 gibi sistemleri kopyalamaya çalışıyor. Bu hava savunma sisteminin geliştirilmesini İsrail'le ortaklaşa yapıyorlar. Hindistan'ın Rus teknolojisini kopyalama girişiminden de bahsedilmiş. Daha öncesinde bu hava savunma sistemlerini teslim alan Türkiye'nin de Rus S-400 hava savunma sistemine benzer hava savunma sistemi geliştirdiği öğrenilmiş ifadesi kullanılmış ki Çin'le benzer şekilde bilindiği gibi bunlardan kendi sistemini geliştiriyor. Tüm dünya böyle yapıyor.